Görev soruları 27 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz 1'den 9'a kadar olan rakamlar aşağıdaki beyaz karelerin içerisine yerleştiriliyor. Şart neymiş? Her satırdaki sayılar çarpımı yandaki kırmızı karelere, her sütundaki sayıların çarpımı altındaki mavi karelere yazılacak. 1'den 9'a kadar olan rakamlar dediğine göre 90 sayısı 9 çarpı 10, yani 2 çarpı 5 çarpı 9 diyebilirim. 21 sayısı 3 çarpı 7, 1 çarpı 3 çarpı 7 diyebilirim. O zaman 1'den 9'a kadar demiş. 1, 2, 3, 4 ortada olmalı. 5, 6 burada olmalı. 8 yine burada olmalı diyebiliriz. Peki tabloyu doldurmaya başlarsak nasıl başlayacağız? Şuradan mesela 9'u tercih edelim en üstten. 9 arkadaşlar 140'ın bir çarpanı değildir. Buraya yazamam. 48'in bir çarpanı değildir. Buraya yazamam. O zaman 9'u yazmam gereken yer burası. Çünkü 54 sayısı 9'un bir katıdır. Peki devam edelim şimdi. En alttaki ifade inelim. 7 sayısını nereye yazacağıma bakalım. 54 7'nin katı değil. 48 7'nin katı değil. O zaman 7'yi buraya yazarsam 140 sayısı 7'nin arkadaşlar bir katı olacaktır. Peki 8'de bakalım şimdi. 8 54 8'in katı değil. 140 da 8'in katı değil. 48 8'in katı. O zaman A'nın olduğu yere 8 yazmak gerekecek. 48 sayısı 6 çarpı 8, 2 çarpı 3 çarpı 8. Demek ki buraya 2 gelmeli. Buraya da 3 gelmeli. O zaman 3'ü de kullandım. 2'yi de kullandım. En alt satırda 1 kaldı. Mecburen B'ye de 1 yazmak zorundayım. A değerim 8, B değerim 1. Bunların toplamı da 9 olacaktır diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuzda diyor ki aşağıda ardışık tek sayılardan oluşan bir sayı piramidi verilmiş. 8. satırda bulunan sayılar toplamını bizden istiyor. Bir hatırlatma yapalım. 1 artı 3 artı 5 artı nokta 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 artı en son terime eğer 2n eksi 1 dersek bu toplamın kuralı n karedir. N aynı zamanda buradaki terim sayısı demektir. Şimdi buradan yola çıkarak ne yapacağız? İlk 7 satırdaki sayılar toplamı, ilk 8 satırdaki sayılar toplamı diyerek bu toplamların farkından cevabı bulmaya çalışacağız. İlk 7 satırdaki sayıların toplamı.
Yukarıdan da anlaşılacağı üzere benim terim sayısını bulmam lazım. Bakalım burada kaç tane terim karşıma çıkacak. Şimdi birinci satırda bir tane terim var. İkinci satırda iki tane terim var. Üçüncü satırda 3 tane terim var dersem nokta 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 nokta. O zaman yedinci satırda 7 tane terim olacak. Bu da n çarpı n artı 1 bölü 2'nin kuralından 28 tane terim demektir. Bunların toplamı 28'in karesi yapacak. Peki ilk 8 satır için aynı işlemi gerçekleştirelim. Bu sefer 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 8. Bu da 8 çarpı 9 bölü 2'den 36 terim yapacaktır. Toplamın kuralı terim sayısının karesi olarak şurada ifade etmiştik. O zaman sonuç arkadaşlar 36'nın karesi eksi 28'in karesi olacaktır. Bu da iki kare farkına ayrılarak bizim çözüme gidebileceğimiz bize gösterir. Evet, 36'dan 28 çıkardık. 8. 36 28 eklersek 6, 8, 14 elde var 1, 64. Bunları çarparsak 512 cevap D şıkkında verilmiştir. Evet, üçüncü soruya geldiğimizde çarpma işlemleri görüyoruz. İlk sayı hep 101, 101, 101, 101. Sorulanda da 101. İkinci sayımız 11, 111, 1111 şeklinde bir tane bir arttığını gözlemliyoruz. Sonuca baktığımız zaman bu çarpmada iki tane bir başta, iki tane bir sonda. Burada iki tane bir başta, iki tane bir sonda. İki tane bir başta, iki tane bir sonda. İki tane bir başta, iki tane bir sonda. O zaman demek ki bu çarpmada da iki tane bir başta olacak, iki tane bir sonda olacak. Bakalım arada kaç tane 2 olması gerekiyor. Şimdi 11 2 basamaklı bir sayı, karşıma 4 basamaklı bir sayı çıkmış. 2'ye 4. Pekala. 111'e bakıyorum. 3 basamaklı bir sayı. Sonucun 5 basamaklı olduğunu gözlemliyorum. 1111'e bakarsam 4 basamaklı bir sayı. Sonucun 6 basamaklı olduğunu gözlemliyorum. Yani her defasında 2 tane fazlalık var. O zaman burada 36 basamak söz konusu olduğuna göre benim bulacağım sayı 38 basamaklı olmalıdır. Şimdi iki tane başta 1 var, iki tane sonda 1 var. 4 basamak burada. Demek ki geriye kalan tüm basamakların 2 olması gerekiyor. Bu da 34 basamak anlamına geliyor. Şimdi gelelim bakalım rakamlar toplamına. 34 tane 2 görüyorum. 4 tane de 1 görüyorum. 68'e 4 eklediğimizde 72'yi bulmuş oluyoruz.
Dördüncü sorumuza geldik. 4 tane özdeş tahta şekil 1'deki gibi yerleştirilirse boyu 46 santim. Şekil 2'deki gibi yerleştirilirse boyu 35 santimmiş. Şekil 3'teki gibi yerleştirilirse diyor boyu kaç santim olur? Peki biz bunun kısa kenarına x diyelim. Uzun kenarına y diyelim. Böylece 46'yı x ve y cinsinden yazmak gerekirse 2x artı 2y toplamı 46. Sadeleştirebiliyorum. X ve y toplamı buradan 23 olarak elde edebiliriz. Gelelim diğerine. Buraya x diyoruz. Uzun kenarımız y, kısa kenar x, kısa kenar x. O zaman şekil 2'deki uzunlukta 3x artı y eşittir 35 şeklinde söyleniyor. Üsttekini çarpıp alttakiyle eksi olarak taraf tarafa bir araya getirdiğimizde yok etme yöntemi sayesinde x'in uzunluğunu bulabiliriz. X değerimiz 6. Şimdi ben bu x değerini şuradaki denklemde yerine yazarsam o zaman y değerimiz de 17 gelir. Gelelim sorumuza. Burada y değerimiz 17. Kısa kenar 6, kısa kenar 6. Bunların toplamı isteniyor. 17 artı 6 artı 6. Bu da 29 demektir. Beşinci sorumuzda bir torbada diyor 0'dan 9'a kadar olan rakamların yazılı olduğu kartlar varmış. Bunlar torbaya atılmış. Oyuncu torbadan 4 tane kart çeker. Bu kartların üzerine yazan rakamlar ile 5000 sayısına en yakın olacak şekilde bir sayı oluşturur ve kartlarını torbaya geri atar. Numarası 5000 sayısına daha yakın olan yarışmacı oyunu kazanır diyor. Buna göre Leyla'nın kartlarında yazan rakamlar bunlarmış. Merve oyunu kazanmış. Demek ki Merve'nin sayısı 5000'e daha yakın olacak. Acaba diyor Merve'nin kartları hangileri olabilir? Şimdi Leyla'nın seçtiği rakamlarla neler yazabilirim? 5000'e yakın ona bir bakalım. 4620 yazabilirim. Bir de 6024 yazabilirim. Şu arkadaşlar 4625 5000'e daha yakındır. 380 kadar yakın bir değerdir 5000'e. 5000'den çıkarttığımızda 380 buluyoruz. Şimdi şıklara gelelim bakalım. Merve eğer A şıkkında verilen rakamları seçmişse en küçük 5679 yazar. 5000'e olan uzaklık 679'dur. Bu olamaz. O zaman Leyla kazanır. Peki B'ye gelelim.
369 yazar. Bu bakınız arkadaşlar, bu sayı 5000'e 369 daha yakındır. 380'e nazaran baktığımız zaman Merve kazanacağına göre cevap burada B seçeneği olacaktır. Diğer şıkları da gözden geçirelim. 4 ile başlayan en büyük sayı 4201. Neredeyse 800 civarı bir fark var. 5000'e en yakın 6037 yazabilirim. 1000'den fazla bir fark var. Burada 4320 yazabilirim. Bu da yine nereden baksanız 700 civarında bir fark olduğunu gösteriyor. O yüzden cevabımız B şıkkında verilmiştir. Altıncı sorumuzda bir terazi görseli verilmiş. Eşit kol terazinin diyor dengede durabilmesini istiyorsanız hangi iki tane kutunun yerlerini değiştirmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi ben hemen diyorum ki şuradaki değerler toplamı acaba nedir? 7, 7, 14, 20, 21 elde var. 2, verdik 4'e 6, 8, 9, 10. Burası 101 yaptı. Burayı bir toplayalım bakalım. 6, 4, 10, 13 elde var. 1, 4, 6, 7, 93. Şimdi terazinin dengede kalabilmesini istiyorsam bunları toplayıp 2'ye bölmem lazım. Yani her bir terazi acaba kaç neyi gösterecek? Ona göre değerlendireceğim. 194 sayısını 2'ye bölersem 97. Evet, bu da 97'yi göstermeli sol taraf. Sağ tarafta 97'yi göstermeli. O zaman arkadaşlar benim 93'ten 97'ye çıkarabilmem için 4 artırmam lazım. Yani en üstten başlayayım. Eğer 36'yı sol tarafa gönderirsem bana 40 gelmesi gerekir. Solda 40 diye bir numara, bir sayı, bir değer yok. Peki diyorum ki o zaman ben sol tarafa 23'ü gönderirsem 23 göndermem durumunda 27 gelmesi gerekir. 27 de burada var. 23 ve 27 yer değiştirirse istenen gerçekleşmiş olacaktır. 7. sorumuza geldiğimizde kütleleri 12, 14, 16, 18 ve 20 gram olan ağırlıklardan herhangi üçü kefeye, sağ kefeye konulduğunda şekil 1 görüntüsü karşımıza çıkacak. Herhangi dördü sağ kefeye konulduğunda şekil 2 görüntüsü karşımıza çıkacak. Buna göre sol kefede bulunan cismin ağırlığını gram cinsinden tam sayı olarak diyor kaç farklı değeri vardır. Şimdi merak ettiğimiz soru şu. Şekil 1 için konuşalım. Ben bu 3 ağırlığı acaba en küçük 3 ağırlık mı seçmeliyim? Yoksa en büyük 3 ağırlık mı seçmeliyim? Herhangi üçü dediğinde ve hep sağlaması gerektiğini anlayacağımızı söyleyerek konuşacak olursak. En küçük 3 değeri verirsem 12, 14 ve 16 topladığımızda burası 42 yapar. Yani bu cismin ağırlığı 43 gram olabilir. Peki ben kalkar da buraya 16, 18 ve 20'yi verirsem 20, 38, 48, 54. Ne oldu? O zaman terazinin sağ kefesi daha ağır bastı. Demek ki benim bu durumda 3 tane ağırlık olarak en küçüklerini değil de en büyüklerini vermem gerektiğini söyleyebilirim. Yani yapmamız gereken şeyi şöyle ifade edelim. İlk şekil için ben burada 16, 18 ve 20 ağırlıklarını vereceğim. Topladığım zaman burası 54 yapacak. Cismimizin ağırlığı 54 gramdan fazla olacak. Burada da en küçük 4 değeri vereceğim. 12, 14, 16 ve 18'i vereceğiz. Toplayacağız bunları. 60 yapacak. Cismimizin ağırlığı 60'tan küçük olacak diyeceğiz. 54 gramdan büyük, 60 gramdan küçük olan tam sayı değerlerine ihtiyacım var. 55, 56, 57, 58 ve 59 dersek 5 tane değer bulabileceğimizi söyleyebiliriz. Evet, 8. soruda bir düzenek kurulmuş. Düzenek diyor ki M1 ağırlığı ile L1 uzunluğunun çarpımı M2 ağırlığı ile L2 uzunluğunun çarpımına eşit olacaktır. Bu düzeneğe göre bize bu soru yöneltilmiş. O zaman biz şuradaki her bir parçanın uzunluğunu bilmediğimize göre A birim, A birim, A birim, A birim diyelim yine bunlara. Yukarıdaki ifadeye göre 12 ile 4A'yı çarpıyorum. Artı X ile A'yı çarpıyorum. Eşittir diyorum. 2x ile 2A'yı çarpıyorum uzunluk olarak. Ve 10'la da 3A'yı çarpıyorum. Evet. 48A artı X çarpı A, 4x çarpı A ve 30 çarpı A. 30 çarpı A'yı sol tarafa atarsam 18A, X çarpı A'yı sağ tarafa atarsam 3x çarpı A. A'lardan kurtulabilirim. 3x'in değeri 18 ise x'in değerine 6 diyebilirim. 9. sorumuzda aşağıdaki şekilde ortadaki karede yazan sayı diyor, etrafındaki daireler içerisindeki sayılar toplamı eşittir. Buna göre A, B, C, D toplamını istiyor bizden. Peki şekil 1'e bakarsak 3A artı B artı 2C artı 5D, bu toplamın 50 olduğunu görüyoruz. Şekil 2'de 4 tane A var. 6 tane B var. 5 tane C ve 2 tane D. Bu toplamda 41. Taraf tarafa toplarsak burayı 7A, 7B, 7C ve 7D'yi buluyoruz. Eşittir 91. 7 parantezine alırsak A, B, C ve D toplamı sorulmuştu zaten bize. 91 7'nin tam 13 katıdır. O yüzden cevap D şıkkında verilmiştir. 11. sorumuzda diyor ki 1'den 9'a kadar numaralanmış 9 adet top aşağıdaki kutulara verilen koşullarda dağıtılacaktır. Şimdi 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, bunları bir yazalım. Gözümüz bir görsün bunları. Evet, her bir kutuda eşit sayıda top vardır. Yani demek ki X'te 3 tane, Y'de de 3 tane, Z'de de 3 tane top olacak. Her bir kutuda bulunan toplarda yazılı olan numaralar toplamı eşittir diyor. 1'den 9'a kadar olan sayılar toplamı 9 çarpı 10 bölü 2'den 45'tir. 45'i biz eğer 3'e bölersek her bir kutudaki rakamlar toplamı 15 olacaktır. X kutusundaki en büyük numara topun numarası 7'ymiş. Burada 7 var. O zaman 7'yi devreden bir çıkartalım. Peki, şunu biraz da yukarı yazalım. Şurası 7. Ne demiş başka? Z kutusundaki en küçük numara topun numarası 2. 2'yi de buraya yerleştirelim. Buna göre Y kutusundaki topların numaralar çarpımını soruyor bize. Peki. Şimdi X'e bir gidelim. Bize 7'yi vermiş. Toplamları 15 olacak. Geriye kaldı 8. 7'den büyük değer veremem. 8'i 9'u veremem. O zaman benim yapmam gereken şey 8 için ya 6, 2, 2, 2'yi kullandım. O zaman 5 ve 3'ü vermem gerekiyor diyebilirim. Evet, buraya 5'i verdim. 3'ü verdim. Toplamları 15 oldu. Gelelim Z kutusuna, en küçük değerimiz 2. 7'ye kalan değerler toplamı 13 olacak. O zaman 4 ve 9'u buraya veririz. Buradaki toplamda 15 olduğuna göre Y kutusuna ne kaldı? İşte 1 kaldı, 6 kaldı, bir de 8 kaldı diyebiliriz. Bunların çarpımı isteniyor. Çarpımları da 48 olacaktır. 12 numaralı sorumuzda diyor ki aşağıda 1'den 12'ye kadar numaralanmış kutular gösterilmiştir. Bu kutuların her birinde üzerine yazan sayı kadar da bilye bulunmaktadır. 3 kişi var. 3 kişinin her birine kutular tamamı eşit olarak paylaştırılacak. Yani bir kişiye 12 tane kutumuz var. 4 kutu düşecek. Başka ne diyor? Paylaştırıldığı zaman diyor bilye sayıların eşit olduğu görülüyor. Yani her bir kutuda üzerine yazan numara kadar bilye olduğunu söylemişti zaten bize. 1'den 12'ye kadar sayılar toplamına bakacak olursak toplam bilye sayısını bulmuş oluruz. Bu da 12 çarpı 13 bölü 2, yani 6 çarpı 13, demek ki 78 tane bilye vardır.
3 kişiye paylaştıracağımıza göre 78'i ben 3'e böldüğüm takdirde bir kişiye 26 bilye düşmesi gerekir. Evet, 10 ve 11 numaralı kutuları alan kişi aynı kişi olduğuna göre bu kişinin aldığı diğer iki kutudan herhangi bir numarası aşağıdakinin hangisi olamaz diyor. Şimdi 10 numarada 10 bilye, 11'de 11 bilye toplam etti 21 tane bilye. 26 bilye olabilmesi için 5 bilye daha ihtiyacı var. Eğer 5 numaralı kutuyu alırsa 5 bilye buradan gelecek. 0 tane bilye gelemeyeceğine göre, böyle bir kutu olmadığına göre olamaz dediği için cevabımız B şıkkı olacaktır.